Merhaba arkadaşlar, burada gördüğünüz benim. Tekirdağ Fen Lisesi'nden mezun oluyorum. Hikaye vakti. Yurdu yakıp nasıl uzaklaştırma aldığımı anlatıyorum. Let's go. Şimdi biz arkadaşlarla Cesa'da falan oturalım dedik, tamam mı? Ondan sonra canımız falan sıkıldı, yurda geri döndük. Yurda geri döndüğünce de benim eski sevgilimden kalan bir not vardı bana. Ben dedim ki ben bu notu yakayım. Önce odanın içine bir kavanozun içine koydum, yaktım. Beceremedim. Ondan sonra koridora çıktım, tamam mı? Notu aldım böyle, etrafına kartonlar falan koydum. Yakmaya başladım. Ama o an sanki hipnotize olmuş gibiydim. Kartonları alıyorum götürüyorum. Ondan sonra kağıtları alıyorum götürüyorum. Ve alev giderek büyümeye başladı. O sırada herkes yemekhanedeydi, yemek yiyordu. Sadece bir tane arkadaşım vardı, Anıl diye. O da böyle sallanarak böyle beni izliyor. Hiçbir şey söylemiyor. Ve ben o an hipnotize olmuşum. Hiçbir şeyin farkında değilim. Alev giderek büyüdü. Büyüdü, büyüdü. Bir baktım millet böyle odalarından dumanı dağıtarak <laughs> diye çıkmaya başladı. Dedim ki şu an başım belada. Ondan sonra hemen bir arkadaşım geldi. Dedi ki seni şikayet etmişler dedi. Yurdun dışından dedi dumanlar çıkıyormuş dedi. İnsanlar geliyor dedi. Ben hemen aldım bir tane çöp kovasını. Aldım alevin üzerine attım. Söndürmeye falan çalıştım. Söndürdüm bir şekilde. Ondan sonra da geldi. Bir kaldırdı kovayı o oranın görevlisi. Ateş yanıyor. İnanılmaz. Sonra beni disiplin kuruluna çıkardılar. Dediler ki Ferhat Ali Büyükdağ sen ateş yaktın, uzaklaştırma alıyor. Sonra babamı aradılar, annemi aradılar falan. Babam dedi ki oğlum dedi neden ateş yaktın? Neden yaktın oğlum dedi. Baba dedim bilmiyorum. Annem diyor ki neden yaktın bilmiyorum. Disiplin kurulu diyor ki neden? Bilmiyorum. O an hipnotize olmuş gibiydi. Sonra dediler ki sana bir psikiyatr randevusu ayarlıyoruz. Uzaklaştırma aldığında dediler psikiyatrla görüşeceksin. Sonra ben Edirne'de annem beni psikiyatra götürdü. Psikiyatrla uzun uzun konuştuk. Ateş soruyor bana. Neden ateş falan diye. <laughs> Ben de ne bileyim cevap veriyorum. Sonra psikiyatr dedi ki anneni çağır dedi. Annene bir şey görüşeceğim dedi. Ben dedim peki tamam olur. Sonra psikiyatr annemi çağırdı. Annemle görüştüler. Sonra ortaya şu çıktı. Bende ilk insanlardan kalma bir gen varmış. Ateş ilk keşfedildiğinde insanların DNA'sı değişmiş, tamam mı? Ve o DNA tabii ki de zaman içinde mutasyona uğramış. Muhtemelen baba tarafım hep Kars'ta olduğu için ve hep kendi işlerinde evlendikleri için o gen bende korunmuş ve ateşe inanılmaz bir düşkünlüğüm varmış. İlkel bir şey yani. Neyse. 2 gün uzaklaştırmamı aldım. Ama silinme durumundan oldu, onu söyleyeyim size. Dediler ki 11. sınıfta biz bunu sileceğiz. Mükemmel. 11. sınıf geldi. Silmediler. Pardon, 12. sınıfın başında sildiler. Doğru. 12. sınıfın başında öğretmenler odası toplanıyor. İnanılmaz derecede kalabalık ama öyle söyleyeyim. Öğretmenlerin yarısı benden nefret ediyor, yarısı beni çok seviyor. Orada felsefe hocası var, Didem Hoca. Bir anda ayağa kalkıyor. İnanılmaz bir konuşma yapıyor benimle alakalı. Ve disiplinimi siliyorlar. Teşekkür ederim. İyi günler. <laughs>